Öncelikle hayırlı işler. Nisan ayında yapılacak olan e, referandum seçimi öncesi neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim abi, sağ olun. Vallahi ilk önce bizim oyumuzun evet olacağı belli. Herkese hayırlı uğurlu olmasını istiyoruz.
Neden evet e, diyorsunuz?
Ya e, şimdi daha önceki dönemlerde hep e, bir cumhurbaşkanı, bir cum- e, başbakan olduğunda hep çelişki oldu. Bu zamana kadar da hep e, sen yaptın, ben yaptım. Yani bu ikilim yaşanmaması için e, tek kişinin ağzından çıkacak karar daha sağlıklı olacağını düşünüyoruz. Zaten mecliste gene aynı o şekilde işleyecek. Yani sadece Cumhurbaşkanının onaylaması olacak.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Heh.
Nisan ayında yapılacak olan referandum seçimi var. Amcam neler söyleyeceksiniz seçimle ilgili?
Ben, o, ben ona o, evet diyeceğim.
Amcam neden evet diyoruz?
Evet, evet. Memleketimize, millet, milletimize çok çalışıyor ondan.
Evet.
Evet diyeceğiz Allah izin verirse.
Memleketimiz için, geleceğimiz için diyorsunuz.
Tabii tabii. Memleket geleceğimiz.
Evet diyoruz. Ee, yapılacak olan referandum seçimi var. Kırıkkale halkı olarak neler söyleyeceksiniz?
Vallahi abim ben hayır diyeceğim. Açık açık söylüyorum. Ee, Kırık ya Kırıkkale'mize e, Suriyeliler geldi.
Neden hayır diyeceğiz?
İşsizlik oranı arttı. İş bulamıyoruz. Ee, Suriyelilerin bilene bizden çok şey var yani, e, avantajı var. Biz mesela gidip bir muayene olamıyoruz. Suriyeliler gidiyor istedikleri gibi muayene olabiliyorlar. Ee, devletimiz bunlara bize çıktıkları gibi bize sahip çıkmıyorlar. Biz şu anda sabah saat yediden beri pazarda çalışıyoruz yani. İş yok. Doğru düzgün Kırıkkale'de bir iş yok.
Evet.
Diyeceklerim bu kadar abi.
Ben de aynı aynı şekilde arkadaşıma katılıyorum yani.
Evet.
İşsiz, işsizlik oranına katılıyorum yani aynı.
Siz de hayır diyorsunuz.
Evet, biz de hayır diyoruz. Biz abi işsizlik oranından aynı otuz milyon akşama kadar burada bekliyoruz yani.
Neden hayır diyorsunuz?
Suriyeliler bizden iyi, adamlar gezdiği halde maaş alıyorlar abi. Bizim bize onlar kadar değer verilmiyor yani.
E, Nisan ayında yapılacak olan referandum seçimi öncesi neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki de evet diyeceğiz.
Evet.
Ülkenin istikrarı için, bölünmez bütünlüğü için, vatanımızın geleceği için evet diyeceğiz.
Evet.
Kayıtsız şartsız evet diyoruz.
Valla vatana millete hayırlı olsun. Ee, yani ne diyelim? İnşallah Türkiye'miz için iyisi olur. Bunun yani bunu yapmanın yeri miydi, zamanı mıydı tabii bilmiyoruz ama
Hayırlısı olur inşallah diyoruz.
hayırlısı olur inşallah, hayırlısı olur.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz? Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben biraz daha değişik konuşacağım. Türkiye'de şu Türkiye ateş çemberinin içinde yanarken enflasyon bugün resmi kaynaklara yüzde on da vatandaşa yüzde elli isabet ederken e, Türkiye ekonomik bakımından çökmüşken E, terör örgütleriyle ve Suriye'deki savaş da varken bu gibi başkanlık gibi bu insanı kandıran ve bu düşüncelerini halka zorla adapte eden bir seçime biz hayır diyoruz. Ve e, inşallah da Kırıkkale'de de Türkiye'de de hayır yüzde elli beşinden yüzde altmışından geleceğine inanıyoruz.
Evet.
Onun için de biz e, tek adama, bölünmeye ve diktatörlüğe hayır diyoruz.
Oyumuzu hayır olarak kullanıyoruz.
Hayır dedik, hayır dedik, hayır.
Teşekkür, teşekkür ediyoruz.
Hayır olacak inşallah, hayırlısı olsun.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Biz hayır için canımızı veriyoruz. Şimdi hayır için oy toplamaya gidiyoruz. Ama bilmiyorum, siz evet değilseniz bir aramıza bir nifak girmez değil mi?
Bizler de biz e, şöyle söyleyeyim, biz evet de hayır'a da e, mikrofonu uzatıyoruz.
Tamam. Ortada. Tamam.
Ortadayız. Her iki tarafa da söz hakkı veriyoruz.
Tamam.
Aynı benim gibi de.
Yani biz hayırcıyız arkadaşlar.
Amca, Nisan ayında bir seçimimiz olacak, referandum seçimiyle ilgili. Neler söyleyeceksiniz?
Ben ebedi evetim, evetim.
Evet. Neden evet diyoruz amca? Neden evet diyoruz?
Evet diyorum. Çünkü gördüm, her şeylerini gözümle görüyorum. Niye inkar edeyim ki?
Evet.
Her şeyi ona göre evet diyorum yani.
Evet.